Ülkemizde ve şehrimizde bilindiğiniz gibi 5 ve 11 Haziran arası Dünya Çevre Haftası olarak kutlamaktayız. Bu çevreye duyarlılığı artırma anlamında yaptığımız bir hafta. Sonuçta hepimiz biliyoruz ki çevre her zaman birlikte duyarlı olmamız gereken, birlikte yaşamamız gereken bir alan. Bizler Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak Emel Hanım'ın da anlattığı gibi birçok projeler, birçok fonlar sağlamak için projeler üretiyoruz. Hem EBRD ile birlikte Yeşil Şehirler projesine, şehirler kapsamına alındık. Yeşil Şehirler Eylem Planı yapıyoruz. Şu an uyum planını tamamlamış vaziyetteyiz.